Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Taşerona kadro ne zaman çıkacak? Akbaşoğlu ve Bakan Bilgin 90 bin taşeron için son durumu açıkladı arkadaşlar. Bu haber 2 Aralık 2022'ye ait, yaklaşık 5 gün önce Hürriyet'in haberi arkadaşlar. Taşeron ve geçici işçiler için yeni gelişmeler gündeme gelmeye devam ediyor. 90 bin taşeron işçisine kadro çalışmalarıyla ilgili son dakika açıklama geldi. Kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan kamuda sözleşmelilere kadro şartlarını ve kadroya kimlerin alınacağını duyururken taşeron işçi düzenlemesine gözler çevrildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin daha önce yaptığı açıklamada önceliğin sözleşmeli personel olduğunu duyurmuştu. AK Partili Akbaşoğlu yaptığı değerlendirmede taşeron çalışanlarla ilgili de çalışmanın başladığını söyledi. Peki taşeron kadro ne zaman açıklanacak? İşte o konu hakkında detaylı bilgiler. Detaylı bilgiler bakalım arkadaşlar. Taşeron çalışana kadroda son durum açıklaması AK Partili Akbaşoğlu'ndan geldi. Yıl sonuna doğru ekonomiye yönelik çalışmalara hız veren Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı sözleşmeler kadro düzenlemesinden sona gelirken masada yer alan 90 bin taşeron işçi düzenlemesiyle beklentiler yoğunlaştı. Akbaşoğlu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı taşeron çalışanlarla ilgili de çalışma başlattığını açıkladı. Ancak henüz bakanlık konu hakkında bir açıklama yapmadı deniliyor. Arkadaşlar, bekleyip göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Çalışmalar gizli bir şekilde devam ediyor. Umarım herkes hak ettiği kadroyu alır.